İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.
Selamlar sevgiler, indirim fırsatları kanalına hoş geldiniz. Ben Bedirhan. Bugün Şok Market'in hafta sonu indirimlerini beraber inceleyeceğiz. yirmi sekiz Haziran e, Cumartesi başlayıp pazartesiye kadar devam ediyor. Bakalım hangi ürünler indirimde. Efendim Singer dikiş makinesi M otuz dört sıfır beş diye geçiyor. E, tek adımda ilik açma özelliği varmış. Aslında birçok özelliği var. Çok sevilen bir e, ürünmüş. Araştırdım. L E D ışıklı, yarım devir çalışabiliyor. Düğme, fermuar ve overlock dikişi varmış. Çift iğne ile yan yana paralel dikiş yapabiliyormuş. beş bin dokuz yüz doksan lira. Kadınlar için şortlu pijama takımı var efendim. Small, medium, large ve X large bedenleri olacak. yüzde doksan altı pamuk, yüzde dört elastanmış. iki yüz doksan dokuz lira. Erkek hambez tek alt giyim var efendim. yüzde yüz pamuktan. Medium, large, X large, hatta iki X large da olacakmış. iki yüz otuz dokuz lira. Ee, siyah ve bu e, ten rengi olanı var. Kadın erkek karışık terlikler olacak efendim. Kadınlar için otuz yedi ila kırk numarası arası olacakmış. Bu fotoğraftaki görsellerin aynısı, pembe ve lila rengi. Erkekler için de kırk bir ila kırk dört numara arası mevcut olacakmış. Ve adet fiyatı yüz T L, uygun bir fiyat gibi geldi bana. Efendim bir başka erkek terlik modeli kırk bir ila kırk dört numarası arası mevcut olacakmış. yüz yirmi dokuz lira. Kadın erkek çift toka, e, nubuk terlik geliyor efendim. Kadınlar için otuz yedi ila otuz dokuz numaraları arası mevcut olacak. Erkekler için kırk iki kırk üç numarası olacak. yüz yetmiş dokuz lira. Kadınlar için desenli viskon şort geliyor. Small, medium, large, X large bedenleri olacak. yüz otuz dokuz lira. Kadınlar için crinkle şort var efendim. Ee, small, medium, large, X large'ı var. E işte siyah, gri, bej rengi seçenekleri olacak. yüz otuz dokuz lira. Erkekler için de uzun biraz diz boyu şort olacak. Bunun da small, medium, large, X large olacak ve fermuarlı yan cepleri olacak. Bu da yüz otuz dokuz lira. Efendim Pilsa'nın şampiyon akülü uzaktan kumandalı arabası var. Maksimum elli kilogram taşıyabiliyor. Aileler de uzaktan kumandayla müdahale ede-, edebiliyor. Müzikliymiş ve akıllı direksiyon sistemi varmış efendim. Otomatik fren ve kontrollü kalkış da yapabiliyormuş. yedi bin dokuz yüz doksan lira. Uzaktan kumandalı yarış arabası var efendim. Bu sefer, e, üç yüz doksan dokuz lira. Çok fazla da oyuncaklar var bu hafta. Çocuklar için güzel bir katalog olmuş. Go Kit markasının pompalı balonlu arabası var efendim. iki araba sekiz balon olacakmış. Bir tane de şişirme aparatı. Bu setin fiyatı da üç yüz doksan dokuz lira. Su bombası balon geliyor. Paketin içinde yirmi beş tane varmış. on dört lira. Eva hayvan figürlü su atıcı varmış efendim. otuz üç santimmiş. yüz lira. Sünger top atıcı var. Bunlar genelde plaj oyuncakları. Herhalde bu katalogda daha çok plajda oynanan oyuncaklar var. dört adet sünger top olacakmış bu, e, oyuncak tabancanın yanında yüz yirmi dokuz lira. Lisanslı dört in bir puzzle var efendim. yetmiş beş T L fiyatı. Sürtmeli grafiti motosiklet oluyor efendim. Adet fiyatı yüz on dokuz lira. Su halka oyunu var efendim, yetmiş beş lira. Çocukluğumuzun oyuncağı hala var. P V C futbol topu var efendim, yetmiş beş lira adet fiyatı.
Çıkartmalı etkinlik kitapları yine çocuklar için elli dört doksan beş adet fiyatı. Küçük kardeşler ve hayvan arkadaşları bir bebek seti var efendim. on beş santim, e, şey bebeğin boyutu. Hayvan arkadaşları da hemen kutunun içinde yanlarında. Adet fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Pilsan, e, plastik top var ellili sibopsuz dizayn altı milimetre çapında yüz lira bu elli adet topun fiyatı. Eva su atıcı var otuz sekiz santim, yine bir plaj oyuncağı yetmiş beş lira. Çok güzel enteresan bir oyuncak bu. Ben çok sevdim görselini. Taşıyıcı şehir seti efendim. Pizza istasyonu temalı ve benzin istasyonu temalı seçenekleri olacakmış. üç yüz kırk dokuz liraymış. Şimdi kasa arkası indirimlere geçtik efendim. yirmi beş T L ve üzeri her alışverişlerinizde bu indirimlerden faydalanabileceksiniz. Süper Maylo dev havlu. Bir dev havlu, üç havlu, üç kat demiş bu arada. yetmiş lira yerine otuz beş liraya düşüyor. Kotex Ultra kanatlı gece on altılı ve bir de Natural gece on dörtlü var. Bu da yüz altmış liradan yetmiş liraya düşüyor. Bingo sıvı bakım çamaşır deterjanı renkli ve siyahlar için her bir kutu iki litre yüz seksen dokuz liradan doksan dokuz liraya düşüyor. Ülker İkram fındıklı altılı paket doksan beş liradan altmış beş liraya düşüyor. Solo bambu katkılı tuvalet kağıdı on ikilisi yüz yirmi dokuz liradan yetmiş beş liraya düşüyor. Efendim kasa arkası indirimleri de böyleydi. Bu şekilde hafta sonu Şok Market'in, e, kataloğunu da bitirmiş olduk. Videoyu bu ana kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Yeni bir kanalım, destek olmanız lazım ki benim videolarım başkalarının önüne düşebilsin. Bunu nasıl yaparsınız? Videoma bir emoji de olsa yorum bırakırsanız, videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki indirim kataloğunda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın efendim.
İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.